Hayır sen daha çok zaman. Sen uzaklaştırıyorsun buna da. Senin sıfatın orada.
Bir boğazlamasana ya. Hele biz çöktüğünde bana ya.
Şey iyi kurtulmuş ama.
Sigara var mı dayı?
Dayı sigara var mı dayı?
Sigara ver. Yenge duymasın ama.
Dayı hele sigara ver. Dayı sigara var. Dayı sigara ver.
Yok abi ya.
Sigara kaç?
Her zaman geldiğimizde. Dayı demli çay içtim ya.
Neden? Adam o kedi buraya gelecek.
Hayır adam demli çay içmiş ama ya.
Gelsin işte.
Son treni kaçırdık. Şimdi macera başlıyor.
Senden gelelim
G treni geçti mi son?
Hadi ya. Enver abi Hali, Haliç şeyine binelim ya, Haliç. Ya Haliç diyorum.
Dayıyla gidelim, Çakmak'tan bizi götürsün burası ya.
Bir tane metrobüs, metro var ya, metro diyorum. Dolmuş.
Otobüse bineceğiz ya. Ya on dakikadan geç kaldık ha.
<laughs>
Vallahi
Yok abi gel. Geri ben sizi bırakayım.
Hiç önemli değil.
Allah'a emanet olun.
Gözün arkada kalmasın.
Eyvallah, sizi seviyorum.
Son treni kaçırmış mağdurlar.
Yapacak bir şey yok, canımız sağ olsun. Bizim işimiz yok yarın, nöbetimiz yok Süleyman.
Benim de yok.
Nöbeti olan.
Bugün macera bizim, ne yapalım?
Hadi bak. Gece ikide mi evde oluruz, üçte mi?
Gelmeyeceğim abi.
Yani çalışmadığımız için diye de bilir.
Enver abi.
Üsküdar'dan Kadıköy'e hareket ettik arkadaşlar. Treni, Marmara'yı, metroyu kaçırdık. Maceraya devam.
Niyet ettik Gebze'ye gitmeye.
Bakalım. Geceler sabaha nerede edeceğiz meçhul.
Elbette kamyon.
Evet. <laughs> Enver abi nereye gidiyoruz?
Abi bu otobüs nereye gidiyor?
Bir de doğuya doğru gidiyoruz, yakınlaşıyoruz.
Doğuya yakınlaşalım. Şu an Kadıköy'deyiz.
Hala dönüyor.
Yarın iş yok, uyuyacağız.
İstanbul'dan bir kişi.
Bana yemek yaptı ama senin yemeğin lezzetliydi. Sen bana yaptın. Şeyde biz
Serdar abi.
He canım.
Duygularını almak istiyorum.
Duygu yok, duygular dondu, soğuk. <laughs> Duyguları paramparça, patlak.
Burada İstanbul'laşımı savunacağım. Ben on ikiyi geçtikten sonra bile sokakta kalmıyoruz. <laughs>
Bir hesap edip tutturamadık şu yolculuğu. Yani ayarlayamadık. Nasıl ettik bilmiyorum.
Ee, Ağrı Dağı'na hazırlık böyle bir şey işte.
Enver abi, hangi otobüse bindik?
Evet, iki yüz numaralı otobüste üçüncü aktarmamızla Edirne'ye doğru ilerliyoruz.
Taksiye binseydik daha avantajlı olurdu.
Dör- dördüncü bir aktarma olacak mı?
Ama dördüncü aktarma yaya yürüyeceğiz.
Yaya mı yürüyeceğiz?
Şimdi ee, zamanımızı iyi ayarlamazsak akıl, akılsız başın çilesini ayaklar çekermiş. <laughs>
Soyuk soyuk şu üstümü çıkarayım bir. <laughs> Donduk.
Don, donuyoruz.
Allah'a şükür çok güzel geldik.
Evet gençler, başladım mı gençler?
Enver abi nereye?
Sizinle olan ma- gece maceramız yeter. Burada sonlansın artık da. Evimize yurdumuza gidelim kardeşim, bekleyenimiz var. Çok uzun işi değil de.
Sabah işe gitme telaşı var hepsinin üzerinde. Koştur koştur gidiyorlar.
Bir tek gem rivayeti var. Onu çözebilirlerse. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi davranın.
Hadi hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.
Hayırlı geceler abi. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Güzel bir geceydi. Mustafa abi görüşürüz.
Hadi sen de öpeyim.
Abi kendine iyi bak.
Eyvallah. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
İyi. Vedat özledin mi?
Vallahi ben ısınmak istiyorum.